Gözler o ziyaretteydi. İngiltere Başbakanı Theresa May, Washington'da A B D Başkanı Donald Trump'la görüştü, ayağının tozuyla Türkiye'ye geldi. FETÖ'nün on beş Temmuz'daki başarısız darbe girişiminden sonra Türkiye'yi ziyaret eden ilk batılı lider oldu. Temaslardan çıkacak mesajlar merak ediliyordu. İngiliz Başbakan'a gazeteci ordusu eşlik etti. O gazetecilerden biri de İngiliz yayın kuruluşu B B C'nin politika editörü Laura Kuenssberg'ti. B B C'nin Türkiye düşmanlığı malum. Gezi provokasyonundan sözde Türk Baharı çıkarmaya kalkmışlar, FETÖ'nün on beş Temmuz hainliği sırasında kör ve sağır olmuşlardı. Laura Kuenssberg Twitter hesabında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden önce işte bu fotoğrafı paylaştı. Sonra da asansör kapılarının bu fotoğrafını yayınladı. Altın asansörlere düşkün başka bir dünya lideri yalanını yazdı. Külliyedeki dekorasyonda birçok altın kullanıldığını ileri sürdü.
You were happy for your employer at the time.
Annual General Meeting.
Algı operasyonunda tetikçilik yapan İngiliz gazeteciye ilk tepki Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan geldi. Twitter'dan Laura Kuenssberg'e hitap eden Kalın şu ifadeleri kullandı. Laura Kuenssberg'den Cumhurbaşkanlığı kompleksindeki altınla ilgili yalanlar zinciri. Bunların hiçbiri altın değil, sadece senin kalitesiz gazeteciliğini yansıtıyorlar.
Uh, now, uh, has this uh, explanation?
Laura Kuenssberg'e tepkiler bununla sınırlı değildi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mustafa Varank Twitter'dan bu fotoğrafı yayınlayarak şöyle yazdı. Hey Laura bak, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı kompleksinde korumalar bile altından yapılmış. Bir tepki de Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan'dan geldi. Twitter hesabından İngiliz gazeteciye gördüğün her parlak sarı şeyi altın mı zannediyorsunuz diye sordu.
And I think those people who've been <laughs> following this story closely.